Atlas dön. Hadi. Düz dur şimdi, düz dur şimdi. Gökhan abiler bizi video çekeceklermiş. Döndüğün zaman böyle kıçını kırma oğlum. İkisini birden çevir ayaklarını. Dön. Hadi gel. Hadi bakalım. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Şimdi sapan yap birazcık bakalım. Evet, evet, evet. Düz dur. Önüne bak, önüne bak. Ayaklarını üstüne bindirme.
Baba bir dakika, şurada çok su.
Tamam, bir şey olmaz. Az kaldı zaten. Hadi idare et. Bak ayaklarını üstüne bindirme oğlum. Böyle yaparsan düşersin. Atlas. Böyle yaparsan düşersin. Böyle yapma. Tamam mı? Aç hemen böyle. Hemen aç. Hadi bakalım. Düz tut ayaklarını. Düz tut. Hı. Evet. Düz tut ayağını. İkisini aynı hizada tut. İkisini aynı hizada tut. Bak şimdi sen ne yapıyorsun? Bu ayağına bastığı için döndün. Mesela bu tarafa dönmek mi istiyorsun? Bu ayağına basacaksın, döneceksin hemen. Böyle.
Baba ben ortalarda olayım ki şuraya kaymayayım.
Tamam hadi.
Ben ortalarda olayım.
Ama durmana gerek yok ki. Şimdi anneler bizi çekecekler. Hadi video çekeceklermiş. Dön oğlum. Sol ayağına yüklen. Kaldır üst üste. Üst üstüne kaldır. Üst üstüne bindirme onları işte. Kaldır hemen ayağını birini. Üst üstüne bindirme babacığım. Hadi bakalım. Orada sakın korkma, tamam mı? Sapan yap oğlum. Sapan yap şimdi. Evet, evet, evet. İki ayağını eşit bas sapan yaparken. Dön sola. Dön, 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 dön. Aferin. Dön oğlum. Dön, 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 dön. Tamam. Şimdi diğer tarafa dön. Diğer tarafa dön. Diğer tarafa dön. Çevir ayağını, çevir ayağını, çevir, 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 çevir. Hah, hadi bakalım. Dön oğlum, dön, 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 dön. Öbür tarafa kaldır ayaklarını, aç ayaklarını birbirinden. Hoppa. Bu ayakların üstüne biniyor ya. Hemen açman lazım böyle. Yoksa düşebilirsin sürekli. Hadi kalk bakalım şimdi. Biraz daha yaklaş, biraz daha çek ayaklarını, ayaklarını karnına çek. Çek, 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 çek. Çek, ayaklarını karnına çek. Yakın yap birbirine. Çek. Şimdi kalk birdenbire. Hadi bakalım. <laughs> Bir daha.
Bu şey elimden şey elim kaldı.
Çevir bakalım ayaklarını. Hadi.
Duruyorum ben, bekliyorum seni oğlum. Tamam, bir daha kalk. Kayaklarını ilk önce kayaklarını düzelt aşağı doğru. Aşağı doğru çevir ikisini birden şimdi. Çevir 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 çevir. Hah. Şimdi kalk bakalım. Aşağı doğru olduğuna göre sen düşün. Oğlum yan yap kayaklarını. Yan yap. Böyle benim gibi. Ha? Kalkamazsın ki öyle. Kayar ayakların sürekli.
Ay.
Tamam, bir daha kalk. Sen dediğimi yapmıyorsun ya. Hep düşeceksin öyle. Bak ayaklarının üste geldiği zaman kaldırmaya çalış. Batonları vereyim mi sana?